Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün yepyeni bir güncelleme videosuyla sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Bazı askerlere seviyeler geliyor, bazı binalara seviyeler geliyor ve yepyeni bir hayvanımız var. Bunların tanıtımını ve bilgilendirmesini yapacağım. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Buyurun başlayalım. İlk etapta gelecek bir seviye Klan Kalesi'nden bahsedelim. 21 milyonluk bir iksir yükseltmesi var. 15 gün 12 saatlik bir yükseltmesi var. Görseli köy binası 16'nın gayet güzel bir renginde ve iki tane kuşatma makinesi alabiliyorsunuz artık. Zaten bir gün öncesinde bilgilendirme yapmıştık. Artık iki tane kuşatma makinesi alınıyordu diye buradan bahsetmek istemiştik ama tabi bilgi veremiyoruz arkadaşlar. Evet, artık arkadaşlar hayvan barınağının bir üst seviyesi var. 21,5 milyon iksir istemekte. 16 günlük bir yükseltme seviyesi var. Bunu tamamladıktan sonra Kızgın Jöle isimli yeni bir hayvanımız açılacaktır. Bunun da detaylarına birazdan bakacağız arkadaşlar. Bunun dışında inşaatçı kulübesine yepyeni bir seviye gelmektedir. 20 milyon altın basıyorsunuz. 15 günlükte bir yükseltmesi var. Canında yüzlük bir artış sağlanırken saniye başına hasarı da 15 artmaktadır. Bunun dışında tamirinde de 5'lik bir artış söz konusudur arkadaşlar. Yepyeni bir bina seviyesi de şimdi Kartal topuna geçeceğiz. İnşaatçı kulübesinin yeni görseli de bu şekilde. Valla hayvan barınağı çok tatlı olmuş. Böyle Lego gibi yapmışlar arkadaşlar. Kartal topunun yeni seviyesi de 22 milyon altına basılmaktadır. 15 gün 12 saatlik bir yükseltmesi var. Canı 300 artıyor. Saniye başına hasarı da 25 artıyor arkadaşlar. Açıkçası Kartal topunun dizaynına bayıldım. Gerçekten mükemmel bir dizayn yapmışlar. Şimdi tamamlandıktan sonra daha net bir şekilde göreceksiniz. Mısır arka planı alanların temasına da çok uyumlu bir kartal topu olmuş açıkçası. Baksanıza. Renkler gayet güzel. Onun dışında şimdi Monolit'e geçeceğiz. Monolit'te de mükemmel bir görsel var benim düşüncem. Sizler de lütfen yorumlarda tabii ki belirtiniz. Monolit'te 370 bin kara iksir karşılığında basılmaktadır. 16 günlük bir yükseltmesi var. Canı 303 artarken saniye başına hasarında da 18'lik bir artışı var. Kahramanlara ekstra damage olarak da bir artış gösteren bir hasarı bulunmaktadır. Baktığınız etapta yeni savunmalara seviye geldiği için artık orman binici daha da durdurulabilir olacağı kesin arkadaşlar. Son görseller bu şekilde. Şimdi de yeni seviye gelecek askerlerin dış görünüşünü paylaşıp daha sonrasında da detaylı bir şekilde incelemesini gerçekleştireceğiz. Yeti, Buz Golem ve Elektro Titan'a yeni bir seviye gelmektedir. Dış görselleri bu şekilde. Buz Golem biraz daha beyazlaşmış gibi duruyor. Yeti'nin arkasındaki Yetimitlerin rengi koyulaşmış. Yetilerin de rengi koyulaşmış. Açıkçası Titan'da çok bir değişiklik göremedim arkadaşlar. Belki saçlarının beyazlığı artmıştır gibi düşünebilirsiniz. Buyurun detaylarına bakalım.
Elektro Titan köy binası 15'in gerçekten vazgeçilmez askerlerinden bir tanesiydi. Ta ki orman binici gelene kadar. Artık orman binicinin etkisi arttığı için Titan kullanımı köy binası 16'da bayağı bir azaldı. Ama yine kullanımı var arkadaşlar. Hiç kullanılmıyor değil. O yüzden Titan kullananlar mutlu olacaktır. 4. seviye atılıyor kendisi. Evet, baktığımız etapta canında 200'lük bir artış sağlanıyor. Saniye başına hasarında 20'lik bir artış söz konusu. Etrafında böyle bir aurası var ya, auranın içindeki etki de arkadaşlar 12 artış sağlamış durumda. Askeri yükseltmek istiyorsanız 22 milyon iksir vermeniz gerekmektedir. Ve 16 günlükte bir yükseltme süresi bulunmaktadır. Buyurun diğer askerimizle devam edelim. Yeti kullanımı bayağı fazla arkadaşlar. Özellikle klan kalesine alınma durumunda belediye binası ve etrafındaki ağır savunmalara verdiği hasar gayet hoş. O yüzden bayağı kişi kullanıyor. Bu askerimiz de 21 milyon iksir karşılığında yükseltilmektedir. 15 günlük bir yükseltme süresi bulunmaktadır. Canındaki artış 200 olurken saniye başına hasarda 20 artış göstermektedir. Artık Yeti ekstradan bir tane daha Yeti mit depolayacak arkadaşlar. Bu şekilde hasar vermeye devam edecektir. Şimdi buz golem. Bu askerimiz de artık 8. seviyeye basılmaktadır arkadaşlar. Canında 300'lük bir artış sağlanırken saniye başına hasarı 4 artış göstermektedir. Zaten genellikle hasar versin değil de dondurma etkisi versin diye kullanılan bir askerdir. Özellikle savunma açısından klan kalesi de çok fazla kullanılıyor. Ya da askeri gönderirken önden bir tane gönderip kullanıyorsunuz. Burada da patladıktan sonra arkadaşlar dondurma etkisinde 0.5 saniyelik bir artış karşımıza çıkıyor. Onun dışında 360 bin kare iksirle yükseltiliyor. 15 gün 12 saatlikte bir yükseltme süresi mevcuttur. Askerlerin dışında bir de kuşatma makinesinde seviye bulunmaktadır. Alev atıcı artık 5. seviye yükseltilebiliyor. Zaten aktif olarak kullanılıyordu ama uçan kışlanın bir seviye artışından sonra herkes uçan kışlaya geçti diyebiliriz. Tomruk kullanımı da çok etkili oldu. Alev atıcı birazcık geri planda kalmıştı. Hemen yeni bir seviye getirilmiş durumda. Kendisinin 5. seviyeye geldiğinde can artışı 100 artmaktadır. Onun dışında alev topu attığındaki saniye başına hasarında 10'luk bir artış vardır. Yaşam süresinde 5.88'lik bir artış vardır. Hani belli bir süre sonra alev atıcı patlıyor arkadaşlar. Ondan bahsediyoruz. Saniye başına hasarı da 14 artış göstermektedir. 19 milyon iksir karşılığında basıyorsunuz. 13 gün 12 saatte bir bekleme süresi var tamamlanması için. Şimdi sizlere ikinci seviye monolit vs 4. seviye elektro titan, daha sonrasında da 3. seviye monolit vs 4. seviye elektro titan karşılaştırmasını yaptıktan sonra hemen yeni hayvanımıza geçiş sağlayacağız. Biliyorum meraklısınız ama şu noktayı da bir görmenizi istedim açıkçası. İkinci seviye bir monolite 4. seviye bir titan atıldığında arkadaşlar tabii ki indiremeyecektir. Ama monolite vermiş olduğu hem auradan hem de vuruştan hasarına bir bakalım. Yarının birazcık aşağısında. Şimdi de 3. seviye monolit vs 4. seviye titan savaşındayız arkadaşlar. Yine eşit noktadan gönderim sağlandı.
Ama 3. seviye monolit nasıl vuruyor? Bakın bir tanesi neredeyse yarısına indiremedi bile. İkinci geldi, anca ikincisiyle birlikte bir tane monoliti indiriyorlar. Yani görmüş olduğunuz etki bu şekilde. Yeni hayvanımızın ismi kızgın jöle. Bildiğiniz ahtapota benzer. Bu şekilde böyle pembemsi, kırmızımsı bir kıvamda arkadaşlar. Kendisi 10. seviyeye kadar yükseltilmektedir. Maksimum seviyedeki özellikleri de bu şekildedir. 2125 canı var. 193 de saniye başına hasarı var. Bildiğiniz kahramanın sırtına yapışıyor. Sadece kahramanların savunmalara gitmesini sağlıyor arkadaşlar. Tabi bir yandan da hasar vermekte. Bunu da paylaşalım. Bu şekilde bir görseli var. Dostlarım şimdi bu yeni gelen kızgın jöleyi kraliçeye taktığınızı düşünün. Önde bakın iksir deposu var, altın deposu var. Bir de onun arkasında bomba kulesi var. Normal şartlarda kraliçenin ne yapması lazım? Depoları indirip bomba kulesine gitmesi lazım. Ama bakın buyurun izliyoruz. Arkasına kızgın jöle alan kraliçe sadece savunmalara vurarak ilerliyor. Direkt bomba kulesine vurdu. Şimdi gidiyor seken topa vuruyor. Ve bu noktada baktığımızda aslında kraliçe yürüyüşüyle koruyucu yürüyüşünde özellikle bu taktikle birlikte güzel şeyler yapılabilir. Hatta ve hatta Barbar Kral'a takılırsa abi, Barbar Kral böyle saçma sapan bir şekilde duvarın dışına gitmeyi seven bir karakter ya. Onu iç kısma sokabiliriz. Ama orada da işte Barbar Kral'a takılan anka kuşu muhabbeti var. Anka kuşu mu yoksa kızgın jöle mi? Yorumlarda bahsedin. Gelip gördükten sonra karar verebileceğimiz bir noktadayız. Kızgın jölenin etkisi de bu şekilde. Bir de Barbar Kralı takılırsa neler yapacak ona bakalım. Şimdi Barbar Kral kullanımı ile birlikte kızgın jöleyi göreceğiz arkadaşlar. Baktığınız etapta bakın Barbar Kral dış taraftan iç kısma nasıl bir ilerleyiş sağlayacak. Yani eskiden bu duvar açıklığı sayesinde kraliçe içeri girmemesi sağlanmaya çalışılıyordu. Ama baktığınız etapta farklı bir taktikle Barbar Kral'ın içeri girmesi söz konusu. Yani gerçekten son güncellemelerle birlikte acayip bir taktik furyası var. Gerçekten. Ama orman binici kombinasyonu bütün hepsini engelliyor. Yani hepimizin kolayına geliyor. Hem de güçlü bir ordu. O yüzden onun kullanımını sağlıyoruz. Benim tek kızdığım nokta güncellemelerin çok hızlı gelmesi. Onun dışında gerçekten ekipmanlar olsun, hayvanlar olsun çok taktik dolu bir seviyede arkadaşlar oyun yani. Gerçekten güzel ilerliyor ama şu güncellemelerin birazcık hızlı yavaşlatılsa çok daha güzel olacak. Altın bilet vesaire almamıza rağmen yetişemiyoruz. Şimdi bu arada askerlerin yeni seviyeleriyle birlikte görüntülerini de göreceğiz. Buz golem gönderimi sağlandı. Üst taraftan bir alev fırlatıcı geldi. Bu da yeni maksimum 5. seviyedir. Kraliçe gönderimi. Şimdi yetileri görüyoruz. Yetilerin arkasında yetimitlerin renginin koyuluğuna bakın. Gayet güzel bir tasarım olmuş açıkçası. Kostümler de kahramanlar da Mısır olarak karşımıza çıkıyor.
Koruyucunun Fireball'u devreye girdi. Orada güzel bir hasar vuruldu. Açıkçası ben kartal topuna bayıldım. Gerçekten Mısır arka planıyla muhteşem uyumlu ve güzel olmuş. Şimdi sağ taraftan ordu ilerliyor. Birazdan Titanlar da devreye girecek. Titanların da yeni görselini gördükten sonra yavaştan güncellememizin bilgilendirmesini tamamlamış olacağız arkadaşlar. Yetiler ilerlerken şimdi Kraliyet Şampiyonu hasar vermeye başladı ve yeni gelen Titanların seviyesiyle birlikte görseli de bu şekilde. Yani Titan'da bir değişiklik yok. Daha demin de bahsettik. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, güncellememizin ikinci videosunu anlattık. Her şeyi paylaştık sizlerle. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.